Yine arabanın yanından. Merhaba.
Hayır, bir akşamüstü düştük Kastamonu yollarına.
Tabii.
Buyurun.
Tamam. Bir akşamüstü düştük Kastamonu yollarında.
Bir farları da açıp yakın, farları yakın arabanın.
Farları yakın çocuklar.
Hayır, siz yakın, yakar gibi yapın yani.
Tabii.
Evet, 5, 4, 3, buyurun.
Bir akşamüstü yol çıktık yollara.
Farları mı yakıyorsunuz?
Şu anda farları yanıyor. Bir akşamüstü düdük kornaya da basın.
Tamam. Yolda bir akşamüstü düştük Kastamonu yollarına.
Bir akşam.
Yolda güzel mi güzel?
Yolda nasıl güzel, mutluluk verici.
Kırdan yol güzel değil. Yolda güzel mi güzel köyden bir genç kıza rastladık. Söyle.
Bir akşamüstü karanlıktan, alacakaranlıktan geldik yollardan. Ondan sonrasında farlar tek tek.
Hiç mi Bab Deli seyretmedim? Bab. Geç kızım, geç kızım.
Evet.
Geç, evet, giyinmedi mi de? Evet. Kıza rastladık, evet.
Evet. Evet, bir akşamüstü sen bir şey mi çevirdin orada?
Bir şey mi çevirdin, olur mu? Onun sorunlarını biliyorsun.
Evet.
Onun dilini anlıyorsun. Onu tanıyorsun.
Ben yeni... Tamam. Ben yeni...
Onu tanıyorsun.
Tamam.
Onu bizlere tanıt, şehirdekilere tanıt. Onun güzelliğini, iyiliğini, emekçi o, evet.
Evet. Bir kezban...
Bir ne?
Bir insan...
Tamam, Fahrettin Gir kocası olarak.
Evet. Sevgili izleyiciler. Bir akşam
Şiir oku, şiir oku, evet.
üzerinde baktım, kendimi gördüm. Kendime baktım, bu ben miydim?
Farları yak.
Şiirden sonra arabanın kenarında yine sorunlar var.
Arabayı göster.
Yine sorunlar var. Kezban ki siz tanımıyorsunuz, ben sohbet ettim.
Niye Kezban diyorsun kıza ya?
Ben de ismini bildiğim için sonra da, acaba daha öncesinde tanışmış mıyım dedim.
Tamam, bir aileye rastladım de.
Bir aileye rastladım, Fahrettin'le az önce konuştuk. Acaba Kezban bu köyün içerisinde hangi türlü sorunlar yaşıyordu? Fahrettin, Kezban. Doğru? Tamam.
Doğru mu? Yabancı dil mi konuşuyorlar? Kestik!